Keremene Gamer kanalından herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar karakter gelişimimizde etkin rol oynayan sezon 3 ile beraber gelen yönetme ve akort taşları ile ilgili konuşacağız. Bu taşları nasıl bulabilirsiniz? Seviyesini nasıl hızlı bir şekilde yükseltebilirsiniz? Bununla ilgili bilgiler veriyor olacağım. İlk olarak arkadaşlar en kolayından bahsedeceğim. Haritayı açtığınızda, aradığınızda şöyle fısıltı görevleri gibi gözüken ve üstünde yaprak olan simgeleri gördüğünüz zaman Arcane Tremor bölgesini buldunuz demektir. Burada arkadaşlar hemen şöyle baktığımızda Malphas elçisi yazan yeri aktifleştirip gelen yaratıkları kestiğiniz takdirde en son Malphas'ın elçisi geliyor ve onu da kestiğiniz zaman size rastgele olarak yönetim veya akort taşlarından atıyor. Bu taşları sürekli buradan gelip yaparak yükseltebilirsiniz. Yalnız burayı aktifleştirebilmeniz için element çekirdeği ve parçalanmış taşa ihtiyacınız var. Parçalanmış taş neredeyse bütün moblardan düşüyor. Element çekirdeği ise arkadaşlar Arcane Tremor bölgesinde mini etkinlikler var. Buraları yaparak buradan element çekirdeği düşürebiliyorsunuz. Burayı yapmak için sadece sizde olmasına gerek yok. Rastgele hiç tanımadığınız biri bile burayı yapıyorsa buraya gidip ona yardım ederseniz tekrardan size bu taşlardan atacaktır. İkinci seçenek ise arkadaşlar Vault zindanları. Biliyorsunuz sezon 3 ile beraber gelen yeni zindanlar. Sezon 3 görevlerini bitirdiğimizde bizi en son Kehjistan'ın altında Hol adında bir mini şehir karşılıyor. Ve bu mini şehirde etrafında bakır mahzeni, kor mahzeni, tezgah mahzeni, taş mahzeni, hemen şurada bir mahzen daha var. Bu mahzenler karşılıyor arkadaşlar. Bu mahzenleri yapıp bitirdiğimiz takdirde en sonunda korumalı sandıklar var. Bu korumalı sandıkları açarak yönetim ve akort taşlarını elde edebiliyoruz. Vault kısmı birazcık alengerli. O da şu şekilde. Biz dungeon'a başladığımızda dungeon'ın en başında bizi Zoltun Kulle heykeli karşılıyor arkadaşlar. Bu heykelden koruma incisi karşılığında Zoltun koruması alıyoruz. Ve üstümüzde bulunan bu Zoltun korumasını tuzaklara çarpmadan dungeon'ın sonunda bulunan sandıklara kadar, yani koruma sandıklarına kadar götürmemiz lazım. Eğer bu korumayı aldıktan sonra tuzaklara çarparsak üstümüzdeki koruma her tuzağa çarptığımızda bir bir azalıyor arkadaşlar. Bunun için çok dikkatli olmamız lazım. Bununla ilgili de şöyle bir taktik var. İlk dungeon'a geldiğinizde Zoltun Kulle'nin heykelinden korumayı almıyorsunuz arkadaşlar. Bütün dungeon'ı temizliyorsunuz sonuna gidene kadar. Yalnızca en son kapıyı açmadan tekrar geri dönüyoruz. Tekrar geri dönüp korumayı alıyoruz ve boş zindanda yine tuzaklara çarpmadan dikkatli bir şekilde ilerliyoruz. Ve son kapıyı açtıktan sonra asıl iş orada başlıyor. Bosslarla beraber çok fazla sayıda yaratıklar geliyor. Bolca tuzaklı bir oda.
Eğer buradan da orada bulunan yaratıkları ve boss'u öldürürken tuzaklara çarpmadan zindanı bitirebilirsek eğer oradaki sandıkları açıp oradan da yönetici veya akort taşlarından toplayabiliyoruz. Son olarak 3. sezonun Uber boss'u olan Malphas'tan da yönetici veya akort taşı alabiliyoruz. Yalnız burada şöyle bir kötü taraf var. Bildiğiniz gibi Vault zindanlarına girdiğimizde bütün zindanı temizleyip Zoltun Kulle heykelinden korumamızı alıp gidebiliyorduk. Fakat burada şöyle bir şey, burada kapı direkt zindanın başlangıç yerinde olduğu için burada öyle bir şey yapmamız söz konusu değil. O da şu şekilde, hemen şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada koruma incisi alarak bir koruma incisiyle 3 Zoltun koruması alabiliyoruz. Şöyle bakın. 3 tane var. Biz geldik. Dungeon'ı başlatmak istiyoruz. Bizden 10 tane koruma incisi ve 250 tane parçalanmış taş istiyor. Daha hemen başında. Bunu kullandığımız takdirde, bakın şu an kullandım ve kapı açıldı. Bakın geri geliyorum. Artık bu heykel kullanılmaz durumda oluyor. Eğer Uber Boss Malphas'ı yapmak istiyorsanız bu biraz daha zorlu olacaktır. Onun için üstünüze bu korumayı çok çok daha fazla almanızı öneririm. Malphas'ı yendiğiniz takdirde ve üstünüzde bu korumalardan varsa 10'luk sandık var. Yani 10 korumayla açılan, bir de 4 korumayla açılan sandık var. Bu iki sandığı 14 korumayla açabilirsiniz. Alacağınız miktarı belirlerseniz burayı da yaparak yönetici veya akort taşları alabilirsiniz. Hatta Uber Malphas'tan düşme ihtimali olan iki tane Uber Unique akort taşları var arkadaşlar. Birisi gece, birisi de doğuş adında. Bunların ikisi de çok güçlüdür. Onun için en azından Malphas'ı yendiğinizde üstünüzde 10 koruma varsa bu sizin için çok çok iyi olacaktır. Vault zindanları ve Uber Boss Malphas'a giriş yapabilmek için gereksinim olan koruma incisini ise arkadaşlar Arcane Tremor bölgesindeki etkinlikleri yaparak, oradaki mini görevleri yaparak elde edebilirsiniz. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer sezon 3 ile ilgili bilmek istediğiniz daha fazla bilgi varsa veya merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyler varsa altta yorumlarda bahsederseniz elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.